Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 24 Aralık Cumartesi İstanbul At Yarışlarına vereceğim. Arkadaşlar İstanbul'a geçmeden evvel kısaca bir Antalya analizlerine bakalım arkadaşlar. Birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Bir numara Atlı Çağlayan geldi. Sizlere önerdik. 2 numara Prenses Merida geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. 3 numara Güldüren Kız geldi. Sizlere önerdik. 3 numara Tufan geldi. Kurgu bankumuzdu. 1 numara Dorun Ayazı geldi. Sizlere önerdik. Biz buraya yettik arkadaşlar. Yani iki tane rakip önerdik. 5 numara Steel Queen geldi. Sizlere önerdik. 1 numara Ara Kesit geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. Son ayakta ise 2 numara Ülgen Bey geldi. Bize yoktu arkadaşlar. Biz burada yattık. Kurgumuz 5'te kaldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beşe basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beşe basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beşe basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beşe bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşula birinci altılıya, saat 7'de dördüncü koşula ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarıma geçmeden şunu belirteyim. Birinci altılıyanın üzerinde net bir banko adayım yok. Sizlere iki tane alternatif bankom var. Onları önereceğim arkadaşlar. Takdir sizindir arkadaşlar. Hangisini bank olarak değerlendirmek isterseniz ben size bırakacağım arkadaşlar. Çünkü takip hatlarım var. Birinci altılı yerin üzerinde bugün böyle bir karar aldım. Yalnız ikinci altılı yerin üzerinde güvendiğim bir banka adayım var arkadaşlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşula birinci altılı yerin başlar. Maiden iki yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik. Arkadaşlar güne bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız ilk banko adayım 10 numara Miligra Alice Karataş'a. Bu kitap çekilişi taydı. Bundan 17 gün evvel sahanın gizli favorilerindeydi arkadaşlar. 6. oldu. Tay günlük bir ilk kez koşuyordu. Tay günlük bir sıkıntı yaşamış olabilir. Kaliteli bir safkandır.
Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Ben size rakipleri de önereceğim arkadaşlar. 10 dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Önce rakibi 1 numara Apasinota Gökhan Kocakay'la 1 ile 12 ekürü koşar. Daha sonra 5 numara Kotetu Azur Mehmet Kaya'yla, 3 numara Beroş Nevzat Avcı'yla, bundan 14 kilometre alternatif bank olarak önerdim. 4 numara Coco Sister Ali Yıldız'la ve son olarak 13 numara Vitor Rusya diyeceğim Akın Sözen'le. Dileyen arkadaşlarımız birinci altılı yer üzerinde 10 numarayı bank olarak değerlendirebilir. Rakipleri 1, 5, 3, 4, 13 numara arkadaşlar. Saat 6'ya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılı ikinci ayağıdır. Şartlı 4. 3 yukarı İngilizler 1400 metre sentetik. Arkadaşlar burada bir numara Albay Luki Halis Karataş'la alternatif bankodur. Albay Lucky Halis Karataş'la alternatif bankodur. İlk ayaktaki 10 numarayı güvenmeyen arkadaşlarımız burada bir numarayı bank olarak değerlendirebilir. Arkadaşlar burada da takip atın 10 numara Nicbe var. Gökhan Kocakay'la. Bu da kaliteli bir safkandır. İlk kez koşacak. Burada 10 ile 8 olmasaydı bir numarayı direkt bank olarak önerdim. Bir numara Albay Laki Halis Karataş'la alternatif bankodur. Önce rakibi 10 numara Nicbe Gökhan Kocakay'la. Daha sonra 6 numara W Murkut Özcan Yıldırım'la. Ben sonra 8 numara Karkız diyeceğim Görkem Özçelik'le. Bir alternatif bankomuzdur. Rakip 10, 6, 8. Saat 6.30'da 3. koşu. 1. altılı 3. ayağıdır. Kısa vade 6. 4 yukarı Araplar. 2 metre sentetik. Arkadaşlar buradaki atım 2 numara Berkalp Gökhan Kocakay'la. Daha sonra 4 numara Kral Ömer Halis Karataş'la. Ve son olarak 6 numara Ege Berk diyeceğim Mustafa Çiçek'le. 2, 4, 6 dedim arkadaşlar.
Saat 7'de 4. koşu ikinci altılıyan başlar. Birinci altılıyan 4. ayağıdır. Handikap 22. 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım 4 numara Avalens Alice Karataş'la. Daha sonra 2 numara Makey Fire Özcan Yıldırım'la. 3 numara Koca Vezir Akın Sözen'le. Daha sonra 9 numara The Rebel Knight Adem Aslan'la takip atımdır. 6 numara Jetman Görkem Özçelik'le. 1 numara Subutay 63 kilo da olsa Gökhan Kocakay'la değerlendiren arkadaşlar. Ve sonra 5 numara Blast to Victory Mustafa Çiçek'le. 4, 2, 3, 9, 6, 1, 5 numara arkadaşlar. Saat 7.30'da 5. koşu 1. altılıyan 5. ayağıdır. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik. Arkadaşlar buraya katım 7 numara Mark Willot Emrah Aktullah. Daha sonra 6 numara Kinesis Akın Sözen'le. Arkadaşlar 7, 6 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 7, 6. Bir gün arkadaşlarımız 11 numara Rosidi Papa Gökhan Kocakay'la, 1 numara End Life Görkem Özçelik'le, 13 numara Tarsus Rüzgarı Mehmet Kaya'yla, 8 numara Martenzit Nevzat Avcı'yla ve sonra 4 numara Diamond Brothers diyeceğim Mertcan Çelik'le. 7, 6 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 11, 1, 13, 8 ve 4'ü değerlendirebilir. Saat 8'de 6. koşu 1. altılı son ayağıdır. Satış 3. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik. Arkadaşlar şayet ilk iki ayaktaki 10 numara ve 1 numara güvenmeyen arkadaşlarımız burada 5 numara The Good Bedil Agılı Ali Yıldız'la bank olarak değerlendirebilir. İlk kez sentetik piste çıkacak takip atımdır. 41 gün arası olsa alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko değerlendirebilir. 5 numara The Good Bedi Lagi.
Bir çizgi çekelim. Önceli rakibi 2 numara Mehmet Bay Havk Gökhan Gökçe ile 13 numara Kaşgar'ın Kızı Görkem Özçelik'le 4 numara Semba Mustafa Çiçek'le 8 numara Buşfay Emrah Aktullah. 5 alternatif bankomuzdur. Rakip 2, 13, 4, 8 numara arkadaşlar. Saat 8.30'da 7. koşu. Handikap 16, 4 yaşlı Araplar 1300 metre sentetik. Arkadaşlar buraya katım 3 numara Prenses Turbo Halis Karataş'la. Daha sonra 5 numara Ede Yap Gökhan Kocakay'la. 6 numara Gülboğa Metin Hamid ile. 2 numara Çakır Akın Sözen'le. 4 numara Sadakar Mehmet Kaya'yla. 1 numara Sinan Reis Erçan Uyar'la. 3, 5, 6, 2, 4, 1. Arkadaşlar bir de büyük oynayan arkadaşlarımız bu 8 numara Cüda'ya da bir çarpı atabilir. Saat 9'da 8. koşu. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik. Arkadaşlar burada 11 numara Silver Sable Özcan Yıldırım'la bakın diyeceğim. İnşallah bizi yarım maçı duruma düşürmez. Takip atımdır. 11 numara Silver Sable Özcan Yıldırım'la bakacağım arkadaşlar. Saat 9.30'da 9. koşu. İkinci altılı gelen son ayağıdır. Handikap 15. 3 yaşlı Araplar 1500 metre sentetik. Arkadaşlar burada 2 numara Kahraman Efe Ali Yıldız'la Alternatif Banko'dur. Bundan 14 gün evvel de size Alternatif Banko olarak önerdim. 2 numara Kahraman Efe Ali Yıldız'la Alternatif Banko'dur. Güvenen arkadaşlarımıza iki tane rakip önereceğim. 3 numara Torantay Özcan Yıldırım'la ve 1 numara Fuat Aga diyeceğim Halis Karataş'la. 2 Alternatif Bankomuzdur. Rakip 3 1. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tutsuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atlamaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.